Herkese merhaba. Bugün içinde yumurta, et ve süt ürünü olmayan bir vegan poğaça tarifi veriyorum. Öncelikle poğaçamızın hamuru için bir paket maya, 1 çay bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı unu karıştırıp 7-8 dakika bekletiyoruz. Karışım hafifçe kabarmaya başladığında üzerine 3 bardak un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı ılık su ve 1 çay bardağından biraz az zeytinyağını ekleyip karıştırıyoruz. Hamurumuz biraz yumuşak bir kıvamda olacak. İyice yoğurduğumuz hamuru mayalanması için üzeri kapalı şekilde 1,5 saat bekletiyoruz. Poğaçanın iç harcı için yarım çay bardağı yeşil mercimeği çok iyi pişirip eziyoruz. Başka bir kapta ince doğranmış soğanı, çeyrek kapya biberi, rendelenmiş yarım havucu, 2 kaşık yağ ile kavurup mercimekleri, baharatı ve tuzu ekliyoruz. Artık iç harcımız hazır. Şimdi mayalanan hamuru elimizi yağlayarak katlayıp havasını alıyoruz. Hamurdan cevizden biraz daha büyük toplar koparıp elimizle açıyoruz. İç harcını yerleştirip kapatıyoruz. Kapalı kısmı alta gelecek şekilde pişirme kağıdı koyduğumuz tepsiye diziyoruz. Poğaçalarımızın üzerine 2 kaşık su ve 1 kaşık yağ koyarak seyrelttiğimiz pekmezli karışımı sürüyoruz. Sonra da susam ya da çörek otu serpip tepsi mayası için 15-20 dakika bekletiyoruz. Ben birkaç ölçü poğaça yaptığım için bu aşamada hem çörek otu hem de susam kullanmış oldum. Bu sırada poğaçalar iyice kabarıyor ve artık 190-200 derece ısıtılmış fırında 20 dakika civarında pişirebiliriz. Fırından çıkardığımız poğaçaların üzerine hafifçe yağlıyoruz ki yumuşacık olsunlar. Yağladığımız poğaçaların üzerine bir kağıt ve ayrıca bir bezle örtelim. 10 dakika sonra poğaçalarımız servise hazır olacaktır. Afiyet olsun.